Bugün pazartesi sabah Yaşar'a bir tane daha açtım. Yiyor maşallah. Boğazı çok iyi yerinde. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Nihat abime. Tamam, kavga yok. Hadi bitirin bitirin. Bitirin bak, çok soğuk bir hava var lütfen. Tamam, çabuk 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 çabuk. Çabuk bitirin. Bitir Yaşar. Yaşar bizim 10 yavrudan bir tane kalan. Tabi diğerleri boş. Bak Yaşar kızıyor ama. Yaşar kızıyor ama. Yaşar kızıyor. Bir saniye. Yaşar yesin. Yaşar kızıyor. Afiyet bal şeker olsun. Al pamuk kızım. Sen de ye bak. Al. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Nihat abime. Tabi karşı gecekondular yıkılınca insanlar köpeklerini bırakıp gittiler. O yüzden bu taraflara geliyorlar. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Mamalar için Nuray ablanıza, konserveler için de. Tamam mı? Nihat abimize teşekkür edersiniz. Afiyet olsun bakalım. Tarçın öksürüyordu, ona bir tane konserve vereyim dedim. Eğer öksürüğü devam ederse yarın da antibiyotik veririm. Fıttırık rahat bırak arkadaşları. Fıttırık. Tarçın yesin onu da. Neyse hadi yiyin arkadaşlar. Yiyin. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Teşekkür edersiniz Nihat abinize. Bugün pazartesi sabahı saat 9.30. Teşekkür ediyorum. Nihat abim bizlere konserve gönderdi. Ben de açtım şurada konserveleri. Teşekkür ederim Nihat abime konserveler için. Burada Yaşar'a sabah kar yağıyor burada. Burada Yaşar'a ayrı veriyorum. Çünkü şurada da küçükler var ama onlar hemen gelip Yaşar'ın mamasını yiyorlar. Konservesini, o yüzden Yaşar'a ayrı verdim burada. Ye bakalım Yaşar, afiyet olsun. Doyur karnını güzelce Yaşar abine. Yaşar'cığım ye güzelce de Nihat abine teşekkür edersin.
O diğer kızımız da geldi. Yiyin beraber. Doyurun karnınızı. Bugün pazartesi sabah. Hafif buz gibi bir hava var. Hafif hafif de kar yağıyor. Çok teşekkür ediyorum. Nuray ablam mama vermişti. Nuray ablam verdi mamayı getirdim. Nihat abim verdi konserveyi getirdim. Yaşar'a hafta sonu ikinci karmasını yaptıracağız. O yüzden iyi besliyorum. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Yalayın onu güzelce. Mama da güzeldir. Mama yiyin. Teşekkür ederim Nuray ablama. Mama için. Konserveleri için de Nihat abime teşekkür ederim. Buz gibi bir hava var. Hafiften de kar yağıyor. Suların tamamı donmuş şimdi. Dün de donmuştu. Buraya birazcık su takviyesi yapayım da. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin, doyurun karnınızı. Tamam mı? Mamalar için Nuray ablanıza, konserveler için de Nihat abimize teşekkür edersiniz. Afiyet olsun bakalım. Bugün pazartesi sabah erkenden. Teşekkür ederim Nihat abime konserveler için. Artık bu küçükler kaçmıyor. Küçük demeyeyim de onlar büyükler kaçmıyor. Gel Pamuk, gel sen de. Bunlar yabancı. Gelin bakalım. Şuraya götüreyim. Yaşar yedi biraz. Tamam mı? Gelin arkadaşlar. Gel Yaşar'cığım. Alın bakalım. Tabi o şunlar daha büyük. Bu pamuk kızımız. Şunlar daha büyük olduğu için. Yaşar'dan büyük. Hemen Yaşar'dan önce yiyorlar. Ama onları da veriyorum ben yine de. Afiyet bal şeker olsun. Durun bakayım arkadaşlar. Ayrıca teşekkür ediyorum. Gel Yaşar'cığım. Al bakalım. Bu da bizim güçlü oğlumuz.
Çok teşekkür ediyorum Ferhat abime. Bugün pazar akşamüstü. Güneş battı artık, karanlık çöküyor. Soğuk daha da etkili. Ye kuzum sen. Ye. Doyur karnını. Doyur karnını. Kardeşlerini de çağıralım şimdi. Bunun ismi Güçlü. Beşiktaş var. Minik Siyah var. Tazı var. Duman var. Öbür tarafta. Şimdi onlar da gelir. İşte hemen oradalar. Değerli, yemek istiyorsan ye arkadaşımla. Ama sen yedin. Güçlü yesin şimdi, bırak. Ye kuzum sen. Ye. Doyur karnını. Korkma. Ye sen. Ye. Doyur karnını. Sonunda 3 arkadaşa da 2 tane konserve açtım. Teşekkür ederim Ferhat abi. Onlar yemiyorlardı. Yaşar çok güzel yedi, göbeğinden belli. Akşam 2 tane, sabah bir tane yedi. Bu küçük arkadaşlar da yiyor. Çok güzel oldu. Gitme Havva. Havva gitme, çekim yap. Havvacığım ne olur gitme. Havva ne olur gitme. Yesin onlar. Havva gitme yanlarına. Rahat bırak, dondum bak burada. Çocuklar bir şey yesin diye. Yutun arkadaşlar, yutun, geliyorlar.
Maske.
Havva gitme oraya. Havvacığım gitme. Maske. Bitti mi? İyi oldu. Bakayım bitmiş mi? Bundan bana sor. Bakayım, ha bitmiş. Tamam. İyi. İyi yediniz. Yediniz hadi. İşte yediniz. Hadi gidelim. Mama da koyup gidelim. Bugün pazar sabahı, çok soğuk bir gün. Her taraf kar dolu. Ve tepe olduğu için burası dağlar daha çok esiyor tabii. Her yer buz gibi. Kar.
Sarı yavru da çok acıkmış, o bile geldi yanımıza. Gel kuzum, gel sen de ye. Akşama yine getireceğim size konserve, tamam mı? İnşallah akşama da geleceğim. Tabii karınları doyduğu sürece bir problem yok bunların. Sorun karnının doyması. Aç olan köpek çok kötü. İşte bu karda aç olan köpek için çok kötü. Yavru 2 günden fazla, 2 gün bile dayanamaz yani. Eğer Yaşar dolaşıyor, geziyorsa karnı doydu şimdi. Sabah akşam konserve yediği için. Canım benim. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Teşekkür edersin, tamam mı? Hepsini açtım konservelerin. 4 tane açtım, bitirdiler maşallah. Hadi afiyet olsun kuzum sana. Teşekkür edersin Ferhat abine.